Merhaba, balık ve özellikle yükselen burcu balık olanlar. Ee, çok önemli bir aya giriyoruz. İki tane tutulma var. Ay ve güneş tutulması artı ayın on beşinden sonra gökyüzünde şenlik var. Çok ciddi bir ateş vurgusu var. Uranüs işin içinde, Mars, Kuzey Ay düğümü, kadersel bir takım görünümler var. Dolayısıyla bu aydan itibaren birçoğumuzun hayatında e, yeni kapılar açılabilir, yeni yollara girilebilir. Hatta iki bin on yedinin ikinci yarısını belirleyecek önemli aylardan bir tanesindeyiz. Başlangıcındayız bile diyebilirim. Tutulmalarla ilgili ayrı bir video çektim çünkü söylemek istediğim önemli şeyler vardı. Onu videonun altındaki linkten burcunuza ulaşarak izleyebilirsiniz. Ben bu ayı genel olarak değerlendireceğim şimdi. Öncelikle ayın ilk haftasında sürpriz bir takım gelişmeler söz konusu olabilir. Özellikle de maddi anlamda sizin açınızdan. Ee, bir yerden para bekliyordunuz uzun zamandır, belki de ümidinizi kesmiştiniz. Bu para gelebilir mesela sürpriz bir şekilde. Bu şekilde önceden zaten var olup, hani yepyeni sürpriz bir gelişmeden bahsetmiyorum ama zaten var olup ama belki de ümidi kestiğiniz, üstünü kapadığınız bir konu sürpriz bir şekilde karşınıza çıkabilir ayın ilk haftasında. Bu güzel bir etki. Bunun dışında nihayet kariyer evinizdeki Satürn'ün gerilemesi bitiyor. Nisan'dan beri geriliyordu. yirmi beş Ağustos'ta gerilemesi bitiyor. Dolayısıyla kariyer anlamında yaşadığınız belki de bazı zorluklar, bazı engellerle alakalı sıkıntılar ya da tekrar ettiğini düşündüğünüz konular bir tık daha azalacaktır diye değerlendiriyorum. Merkür bu ay gerilemeye başlayacak. on üç Eylül tarihinde, on üç Ağustos tarihinde, beş Eylül tarihine kadar Başak Burcu'nda gerileyecek. yedinci evinizde. Merkür biliyorsunuz iletişim, ulaşım, yazılı sözlü iletişim, yakın çevre, kardeşler, eğitim gibi konuları içerir. Dolayısıyla Merkür gerilemelerinde bu konularla alakalı ne yapıyoruz? Hep dikkatli oluyoruz. Dikkat dağınıklığı ve dalgınlık yapıyor, uyuşukluk yapıyor. Ekstra dikkatli oluyoruz. Ee, bir şey kaybedebiliriz, bir şey yanlış yapabiliriz, yanlış anlaşılabiliriz vesaire. yedinci evinizde gerçekleştiği için iş ortaklığı vesaire gibi konularda herhangi bir imza atmadan, bir anlaşma yapmadan önce mutlaka maddeleri çok iyi okuyun. Yapmasanız çok daha iyi. Yeni bir şeye başlamak için uygun bir zaman değil. Ama önceden karar verilmiş ve sürece girilmiş bir durum varsa hiç önemli değil. O zaman yapabilirsiniz ama siz yine de maddeleri dikkatli okuyun. Bu arada her türlü ikili ilişkinizle alakalı geçmiş konular gündeme gelebilir. Bazı yanlış anlaşılmalar ve tartışmalar söz konusu olabilir. Biraz sözlerimize dikkat edelim. Dilimizin kemiği olmadığı zamanlar yanlış anlaşılıp gereksiz tatsızlıklardan kaçınalım. Mars Aslan Burcu'nda ve altıncı evinizde hareket edecek Eylül ayına kadar. Dolayısıyla bu Mars enerjisini iş yerinde, işle alakalı konularda ya da çalışmıyorsanız bile günlük rutininizde, ev içindeki konularda e, yapmanız gereken işlerle alakalı çok iyi bir şekilde organize olursanız Mars enerjisinden tam şekilde faydalanabilirsiniz diyorum. E, yaratıcı enerjileri ortaya çıkartır, çok iyi organize eder, çok iyi konsantre eder, mücadele gücü verir.
E, güzeldir yani, insanı tetikler, dürter. E, o yüzden bu enerjiden faydalanabilenler için muhteşem bir zaman olacak diyebilirim. E, siz de mutlaka faydalanmaya çalışın. Olumsuz özellikleri öfke, öfkeli davranmak, hızlı karar vermek, hatalı, dolayısıyla aceleci karar verip öfkeyle karar verip hatalı karar vermek gibi olumsuz özelliklerinden değil, yaratıcı enerjilerinin olduğu olumlu özelliklerini çalıştırırsak daha güzel olacak. Ee, bunun dışında Merkür aynı zamanda dördüncü evinizi yönetiyor. Bu yüzden Merkür burada gerilerken evle alakalı konular da gündeme gelebilir. Satış, satın alma, ev içerisindeki bir takım huzursuzluklar, iletişim kopuklukları vesaire gibi durumlar da aileyle alakalı konular da değişken şekilde sürekli gündemde olabilir. Bunlara da dikkat etmenizde fayda var. Ayın on beşinden sonra, ayın on beşi ve on beşinden sonraki bir on günlük süreç çok çok önemli olacak. Onu söyleyelim. Ee, asıl o ateş yoğunluğunu ayın on beşinden sonra hissetmeye ve yaşamaya başlayacağız. Ayın yirmi biri, yirmi ikisi, yirmi üçüne kadar olan günler en önemli günler. Tutulma zaten yirmi bir Ağustos'ta gerçekleşecek Aslan Burcu'nda. Ee, en önemli gün olacak. Sonra işte Mars'ın e, Kuzey Ay düğümüyle birleşimi, Satürn'le üçgeni var, Güneş'in Uranüs'le üçgeni var falan. Böyle bir gökyüzünde şenlik başlayacak. Böyle hiç yani beklenmedik durumlar falan gelişebilir. Bu illa bireysel olarak değil ama toplumsal olarak da ben bir takım şeyler bekliyorum. Yani illa Türkiye'de bir şey olacak anlamında değil ama dünyada da bir takım şeyler olabilir. Ee, o yüzden hani illa bireysel bir şaşkınlık ya da beklemediğimiz bir durum değil de bir sabah kalkıp televizyonu açıp aa diye kalabiliriz. Hani bu da bize böyle bir etki yapmış olabilir. Onu söylemek istiyorum. İlla bireysel olarak kötü bir şey gelecek anlamında değil. Ee, bir takım ani gelişmeler söz konusu olabilir. İşte savaş, yangınlar, elektrik kesintileri gibi böyle beklenmedik, tuhaf, e, hoş olmayan durumlar inşallah olmaz. Ama illa bireysel olarak böyle etkilenecek olduğumuzu da söylemiyorum. Aslında genel olarak baktığımızda dediğim gibi ateşin bu güzel enerjilerinden faydalanabilirsek ne ala. Hepimiz çok güzel etkileniriz. Aşktan bahsetmedin diyeceksiniz. Hemen duydum sizi. Ee, beşinci evinizde Venüs zaten hareket etmeye devam ediyor. Ee, bu ateş üçgeninde de heyecanlı ve adrenalinin yüksek olduğu, arzuların tavan yaptığı, arzuların şelale olduğu bir zamandayız. E, hayatında hiç kimse olmayan ve evli olmayan bir e, balıksanız efendim, bu süreçte e, böyle sevgi dolu, şefkatli biriyle tanışmanız veya öyle bir flörte başlamanız, bir ilişkiye başlamanız kuvvetle muhtemeldir. Önce bir heyecanla, bir arzulamayla başlayıp sonrasında sevgiye veya işte daha sağlam böyle bir takım temellere oturabilecek bir ilişki başlaması da e, birçoğunuz için ihtimal dahilindedir.
Genel olarak aslında e, yoğun enerjilerle dolu, birçok konuda belki de işte harekete de geçebilirsek hayatımızın iyi yönde değişeceği bir ay. Bence bu ayı mutlaka sonuna kadar değerlendirin. Her şeye asılalım, her şeye koşturalım, e, boş durmayalım, çevremiz varsa zorlayalım, şartları zorlayalım yani. Bu ay öyle bir ay. Oturup beklemekle bize bir şeyin geleceği bir ay değil, onu söyleyeyim. Şartlarımızı zorlamamız gereken bir ay. Görünümlerde, olasılıklarda bize bunu veriyor. Astroloji zaten zamanın kalitesinden yararlanmaktır. Doğru zamanda doğru şey yapmaktır. Astroloji bir fal değildir. Gelecekten aslında haber vermez. Ben burada olasılıkları söylerim. O şeyler olma ihtimali dahilindedir. Olur veya olmaz. Bazı şeylerde e, biliyorsunuz kaderi haritalar vardır, iradi haritalar vardır. Yani bir külli irade vardır, bir cüzi irade vardır. Birisi Allah'ın takdiridir, Allah'ın iradesidir. Birisi Allah'ın bize takdir ettiği kendi bireysel irademizdir. E, işte bazı şeyler astrolojide de bizim kendi irademizle alakalı. Mars enerjisini kullanmak gibi. Dolayısıyla sen o Mars enerjisini kullanmazsan hiçbir şey olmaz. İşte böyle. Ee, videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı da lütfen unutmayın. Ee, benden çekmemi istediğiniz videolar varsa, konular varsa aşağıya yorum olarak bırakın. Mutlaka okuyup değerlendiriyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.